Herkese merhabalar arkadaşlar. Görünmüyorsam ışıkta. Bugün sizlerle birlikte kursa gidiyorum. Kurs vlog gibi bir şey çekiyorum. Evet, hangi kurs diyeceksiniz? Boks kursuna gidiyorum. Şöyle hatta kartımı da göstereceğim. Bir dakika. Kamerayı hazırlayayım. Emine BiLGiÇ adı soyadı falan. Birinci güne üç, ikinci güne dört. Ha, ikinci güne dört. Üçüncü güne de yedi yazmışlar. Şu kart kullanımı üç dört iki bin yirmi beş gün sona erer diyor. Yani tekrar para verip öyle devam edeceğim o gün. Evet, ben size birazdan yolu çekeceğim. Evimizde giderken göstereceğim. Dinamik Doğu'na gidiyorum. Dinamik yazıyor diyeceksiniz ama Doğu şurada yazıyor. Şu taşta. Evet, evimizi göstereyim ben size. Şöyle bakın. Baba seni de yanlışlıkla çektim ama şuradan geçtik. Evet, bu kartı buraya koyuyorum. Yanımda çantamı da getiriyorum. Oraları çekemeyeceğim ama çıktığım zaman babam yani çekerek videoyu gelecek. O zaman ben çekeyim yani. Baba şey, videolarda hızlandırma yapabiliyoruz değil mi? Yoldan giderken o zaman durduğumuz yeri falan oraları hızlandırma yaparız. Evet, şöyle kırmızı ışığa yine denk geldik.
yirmi bir, yirmi, on dokuz görüyorsunuz işte. on, on, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, bir insan geliyor, onun yüzünü göstermeyelim. Plakalarda gözükmesin. Geç göremezsin zaten.
Gözü iyi olan arkadaşlarım görür tabii. Şuradan Cat Park var şurada. Şurası da benim okulum. Şeker İlkokulu.
Arkadaşlar Şeker İlkokulu'nda bir olay olmuş. İki tane anlatılan bir öğretmen varmış. O öğretmen bir arkadaşının öğretmeni. Hala bu okulda şey bir çocuğa doğru gitmesine izin vermiş. Çocuk da altına yapmış bir de bir arkadaşına okula yanında bıçak getirmiş. Ve bıçak getirdiğinde de bir arkadaşının arkadaşını sıkıştırmış ve karnından bıçaklamış. Öyle duydum. Haberleşik bir şekilde okulu iki kere. Yine arkadaşım İkra, Rukiye İkra diye aslında. Ama İkra diyorum Rukiye'yi. Daha çok İkra söylüyorum zaten. Neyse. İkra arkadaşımın adı hatta. Benim tane sınıfımda da İkra diye bir kız var. Onunla karıştırmayalım. Lütfen. Telefonu şöyle koydum, böyle gideceğiz. Bir şey olur mu? Tutuyorum şu an, dengeyi takıyorum. Evet, gidiyoruz. Aa, kırmadı. O iyi en azından, değil mi? Arkadaşlar o telefonu şu an elimde konuşamıyorum. Telefonu su geçirmez. O yüzden zaten suya daldırmış ve babam kendini de çekmiş. Yüzmeye gittiğimde. Bizim eski arabamız şu beyaza benziyordu. Allah.
Evet, gidince göstereceğim. Ha, yaklaşmışım zaten. Şuradan dönünce tekrar. Evet, biraz daha ayrılacağız. Home, home, home. Bir yere oturdum da. Yakınlaştırma yapamayacağım çünkü çekeceğim bir yer yok. Allah, aydınlaştı şey. Aa, hava aydınlık oldu. Şöyle yapınca da arkadaşlar bakın. Normalde böyle. Işığı ama ben açtım. Ve gündüz gibi duruyor aslında, şöyle hava. Hava böyle. Biraz daha aydınlık. Böyle de değil de şöyle. Evet, tam oldu şu an. Ay, buradaki. Bekliyoruz hala şu. Göstermeyin orayı lütfen. Oraya lütfen bakmayın oraya. Şu kamerayı baba şey yapın değil mi? Gö- göstermeyin. Şey yapın. Sen bir dakika. İnsanları iyi göstereyim. Yeşil yandı, hele şükür.
Arkadaşlar en çok sevdiğiniz ismi yorumlara yazar mısınız? Benim en çok sevdiğim isim Masal. O yüzden Masal içlerine en sevdiğim çocuk. Ama bunu onlar izlerse bu videoyu yandı. Neyse evet biz iniyoruz şimdilik, bir durdurmam gerek. Devam ediyoruz arkadaşlar, evet. Durun, koşarak gidiyorum. Ben size kapısından içeriği minik göstereceğim. İzin verirlerse. Anne, ay baba göstereyim mi? İçeriği. İzin verirlerse. Bakın Dinamik Dogay. Şurada da Modapol var. Perdeleri niye kapattılar? Evet.
Evet arkadaşlar, Emine'yi almaya geldik.
Baba bekle ayakkabı. Hadi çıkalım.
Haydi gidelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Kurstan daha yeni çıktım. Lan saat kaç?
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk.
Evet.
Oo, hemen uyumam gerekiyor gidince.
Hemen.
Hemen.
Hmm.
Ama bir şeyler yiyeceğim ama. Bir şeyler yemeden uyumam.
Sulumu unutmuşumduk. Aklıma geldi. Aldım. Telefon ver baba. Evet arkadaşlar. Kurstan daha yeni çıktım. Kursta yani Dinamik Dogheim'da kapanıyor. Son saati. Keşke on on bire kadar da olabilirdi ama yani okulda düşünmeleri gerek yani ne anlamda on ikiye on bire kadar yapmadılar bilmiyorum ama galiba üstteki evdeki kişiler de rahatsız olmasın diye o saate kadar yapmadılar. Biraz yoruldum bugün. O kadar çok yorulmadım. Baba şey bugün şeye de katıldık.
Nereye?
Büyükler de hani yapıyor ya, ona da katıldık.
Aa, çok iyi.
Kaçıncı günüm bu benim?
Senin üç, geçen hafta iki, beş.
Beş. Beş gün. Beşinci günüm.
Krize yakalandık.
Of ya. Arkadaşlar şimdi kapanıyor. Eve gidince annemin tepkisi. Hadi hadi hadi. Ne yiyeceksen ye, hemen yat. Yat yat yat. Hayır yukarı falan açmak da yok. Yat uyu. Hemen böyle tepkisi.
Galiba okul vardı. Kamerayı alınca daha iyi çekeceğim. Bunu telefonla çekiyorum. Neyse kapatmam gerekti. Şöyle elimi kapatayım. Şimdi bu siyah siyah uçuşan şey de neydi adını unuttum diye kapatmam gereken şey şöyle. Neydi adını unuttum. Poşet, poşet, siyah poşet uçuşan şey. Şurada şurada. Nereden kaldı? Hmm. Burada. Ay, ben bunu neyse. Ya arkadaşlar şu an şunu merak ettim bir şey önce. Acaba yeşil ışık ve kırmızı ışık oyununu kim çıkartmış? Bulmuş. Yani o filmi ben küçükken öyle bir oyun ve öyle bir karakterler mesela Squid Game'i bilmiyordum. Squid Game yoktu. Squid Game daha yeni çıktı. Diyebilirim. Yani Allah. Babam arabaya çok korkuyor. Ama arkadaşlar şuraya şuraya benim eskiden gittiğim cami. Pek göründüğünü bilemedim ama. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Canım sıkıldı ya, şöyle bakayım. Allah. Ben sinirlendiğimde arkadaşlar en çok beğenimi şöyle diyorum. Ya sabır ya selamet. Hoşuma gidiyor. Korkum geldi mi? Hayır. Ama eve gidince uyuyabilir miyim yaparsınca hayır. Ben zaten önce de bulundum. Nedenini bilmiyorum. Neden tutuyorum çünkü. Hep yol çekiyorsun diyorlar. E yoldayız çünkü. Döndüğü şeker. E kapının biraz geldik. Arka baktan geçiyoruz. Böyle geldik. Neden yani? Bir şey yapmasam
Baba kırmızı ışık yanıyor sanki. Evet, evin şimdi göstereceğim. Bakın bu en ama en büyük bina. Mahallenin en büyük binasıymış. Haberimiz yok. Dur. Ya ben altı yaşındayken, yedi yaşındayken mi ne öğrenmiştim? Bu apartman en büyük apartman oldu. Amcacığım yani hele şükür daha yeni mi gidiyorsun? Baba görünmüyorsun.
Karanlık çok.
Bunun ışığı açılmıyor mu? Arkadaşlar kapatayım en iyisi. Allah. Arkayı göstereyim mi? Arka kamera.
Kapat gidiyorum.
Bir dakika.